Bugün benim etkinlik yapıyorum bugün ben.
Bugün kimleri ağırladın? Kimler geldi?
Bugün
Evet.
Tuğla'ya, öğretmenlerim,
Herkes geldi mi?
herkes geldi bugün, çok kalabalık.
Bütün arkadaşlarını buraya çağırmaya ne dersin?
Olur.
Hadi gelin buraya diye seslen.
Hadi gelin. Hadi gelin.
Oo, bütün arkadaşlar geldi. Toplanın çocuklar.
Gelin.
Ozan'dan sonra ben konuşabilirim.
Toplanın, toplanın, toplanın.
Evet, herkes şimdi sizinle size bir soru soracağım birazdan zaten ben. Evet, toplanın bütün çocuklar, seslen gelsin arkadaşların.
Şimdi ben söylemek.
Çocukları çağırıyoruz buraya.
Ben de söylemek.
Hayır, ben daha söylemedim.
Sıraya geçelim. Evet.
Mikrofon mu?
Bütün çocuklar söyle, hadi gelin de.
Hadi gelin.
Evet.
Ozan'dan sonra ben de.
Tamam.
Şimdi
Ama şunlar da gelsin. Şu çocuk da gelsin.
gelin bakalım, zeytin ağacı seçme törenimiz var.
Ben de.
Evet.
Haydi toplanıyoruz.
Ozan bir kere öpebilir miyim?
Evet.
Zeytin ağacımızı seçeceğiz.
Bütün çocuklar.
Ama daha size de konuşmadım ki.
Evet.
Tamam. Derin.
Konuşayım da öyle koyayım. Ayağı vereyim.
Herkes buraya geliyor. Evet, buyurun.
Derin.
Merhaba bugün çocuklar.
Evet, şu öne geçsen. Öne geç.
Ama ben kağıda bir bakayım oturlara. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Çocuklar, herkes bana bir bakabilir mi?
Evet.
Harika.
Hoş geldiniz.
Ben de istiyorum. Ben de.
Nefes. Nefes. Evet.
Bugün etkinlik yapacağız.
Evet. Herkes söz alacak. Bütün arkadaşlarına mikrofonu vereceğiz. Herkes bugünle ilgili bir şey söyleyecek. Var mısınız?
Bugün zeytin ağaçlarıyla ilgili etkinlik yapıyoruz.
Evet.
Etkinlik falan. Burada zeytin ağaçlarının zeytinleri var. Gördüğünüz gibi. Onları ellemeyin lütfen. Sonra hoş geldiniz.
Nefes.
Kaç
Zeytin nasıl oluyor onu anlatabilirsin değil mi? Biliyorsun zeytinyağı.
Evet, gerçek kaplumbağa mı?
Merhaba.
Tamam.
Bugün tabii ki de bugün zeytin ağaçları gibi etkinlik yapıyoruz. Boyamadık.
Buraya geç.
Eksiklik.
Buraya geçiyorsun.
Evet, sizi sahneye alalım Nefes
Tamam.
Evet, evet.
Hanım.
Sonra da ben de.
Sırayla herkes.
Bence yukarı.
Merhaba, ben Nefes diye başlayayım.
Belmin.
Merhaba, ben Nefes.
Sabah
Şöyle kenara geçelim. Şöyle
Hoş
sen üstüne.
açılalım.
geldin.
Kaldır onu ayağa kaldır. O samanı üstüne koy.
Sonra ne?
Anlat, zeytin nasıl oluyordu anlat.
Zeytin mi? Nasıl ya?
Ha.
Deden anlatıyordu, biliyorsun.
Evet.
Hadi
Tutuyorum ben seni.
Sen söyle.
zeytinyağı nasıl oluyor?
Sen söyle anne.
Teşekkür ederim de o zaman mikrofonu ver diğer Evet, sırayla herkes.
Anne.
Nesil konuşmak ister misin?
Söyler misin ya, ne söylüyordu?
Hadi iyi eğlenceler de ver mikrofonu.
İyi eğlenceler.
Evet. Şimdi sıra kimde? Bu arada ben bu kadar çocuk muyuz? Gerçi form doldurttuk herhalde, doğum tarihlerini yazdılar mı bilmiyorum. Şu anda en küçük çocuğumuz kim?
Nesil.
Nesil mi? Peki o zaman Nesil bize bir ağaç seçsin.
Nesil.
Bu ağaçlardan bir tanesini Nesil bize gösterecek. Sonra akşam 7.30'dan sonra, yani 8 gibi daha doğrusu, gün kararmak üzereyken, indireyim mi ben seni? Evet.
Nesil bize bir tane ağaç.
Bu ağaçlardan seçilen ağacın üzerine bir isim vereceğiz. Evet, veriyorum. Tamam. Şimdi Nesil bir ağaç seçsin ve bize göstersin lütfen.
Hangi ağacı? Hadi bize bir ağaç.
Seç bir ağaç.
Hadi göster.
Merhaba çocuklar. En iyisi şuraya bir geçeyim. Oturarak yapayım. Ama ben önce yapacağım sevgililer.
Şimdi
Nesilciğim hadi bize.
Bugün hoş geldiniz.
Nesil bir ağaç seçiyorsun lütfen.
Nesil.
Bugün zeytin ağaçlarıyla ilgili bilmiyordum ama yine de size anlatabilirim.
Nesil. Bir tane ağaç seçer misin? Bir tane ağaç göster. Hadi.
Ama
Hangisi?
Sonra satranca gideceğiz.
daha bitmedi daha.
Hadi.
Hangisi Nesil? Hangi ağaç?
Satrançla ilgili bir öğretmenler geldi tabii ki de.
Bize göster.
Evet, bakın satranç öğretmeniniz.
Hangi ağaç? Bak o mu? Hangisi?
Gördünüz mü satranç
Hangisi?
Evet.
öğretmeninizi?
Hangisi? Bu mu?
Birazdan satranca gideceğiz ve satranç taşları nasıl oynanıyor?
Hangisi? Bu mu? Hangisi? Göster elinle.
Savaş nasıl
Seç bir tane.
Tamam.
yapılıyor onu öğreneceğiz.
Tamamdır.
Evet.
Tamamdır.
Tam seçtiğin ağacın dibine bırak onları.
Peki Nesil hangi ağacı seçti?
Hadi götür o ağaca.
Hangisini seçecek bakalım?
Öğreteceğim ben şimdi.
Evet.
Hangi ağacı seçiyorsun Nesil?
Hangisi?
Hadi bir ağaç.
Acar öğretmeni ile birlikte satranç alanına gidiyoruz. Hadi arkadaşlar. Haydi bakalım. Sırayla Ozancığım. Al sen de konuş. Bugünü nasıl buldun?
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Doruk.
Evet.
Annemin adı Pınar, kardeşimin adı da Derin. Babamın adı da Burak. Dedeni de say. Dedeni de say.
Tamam, bugünü nasıl buldun? Eğlendin mi?
Çok eğlendim.
Harika. Neler öğrendin?
Etkinlikler yaptık.
Tamam, harika.
Masallar okuduk.
Harika. Şimdi de satranç mı öğreneceksiniz?
Şimdi de satranç öğreneceğiz, evet.
Bravo. Evet, satranç alanına gidiyoruz arkadaşlar. Sıra.
Dedemin adı da Zihni, babaannemin de Yeşim.
<laughs> Bravo. Şimdi Elif konuşsun.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bugün köpeklere geldik.
Ben onu götüreceğim.
Dost köpekleri görecek miyiz acaba?
Evet.
Bir de dost köpekler çıkacak.
Abim de var.
Evet. Tamam mı herkes? <laughs> Öğreteceğim şimdi. Evet. Herkes burada mı?
Derin, gel annenin yanına gidiyorum. Anne anne.
Şimdi
Öyle giymiyoruz. Öyle ayaklarını çıkarmanız lazım.
evet, herkes bana dikkatini topluyor. Tamam mı? Şimdi herkes geldiyse satranç şöyle bir oyun. Satranç bir zeka oyunu. Öncelikle o. Herkes dikkatli olması gereken bir oyun. Yani ilk başta öğretmen bir şey anlatıyorsa dikkatlice dinlenilir. Değil mi? Arkadaki kızı. Arkadaşım, kıvırcık arkadaşım. Duymuyor beni galiba. Arkadaşım bak, satranç düdük mü lazım illa? <laughs> Satrançta düdük yok. Satrançta sadece şurada gördüğümüz taşlar var. 16 tane taş var burada beyaz. Şurada da 16 tane siyah taş var. Burada siz arkadaşınızla oynuyorsunuz. Toplamda 2 kişilik oyundur bu. Kalabalıkla oynanmıyor. 2 kişi. Özellikle günümüzde korona diye bir virüs var. Hani birbirimize dikkat etmemiz gerekiyor ya, çok fazla yaklaşmamız gerekiyor yani. O yüzden 2 kişiyle çok ideal bir şekilde oynanabilen bir oyun. Aynı zamanda bir zeka oyunu satranç. Şimdi her taşın belli oynama stili var. Her taş farklı şekillerde hareket ediyor. Örneğin kaleler düz olarak hareket ediyor. Yanlarında gördüğünüz atlar L dediğimiz şekilde hareket ediyor. Filler çapraz hareket ediyor. Şahlar bir adım hareket ediyor. Vezirler ise hem fil hem kale gibi hareket ediyor. Piyonlarımız ise birer adım yine hareket ediyor. Sadece ileriye doğru hareket ediyorlar. Bu oyunu oynarken çok uslu çocuklar oynayabiliyor. Çok yaramaz çocuklar oynayamıyor bu oyunu. Çünkü bir taşa mesela dokunduysam o taşı oynamam gerekiyor. O yüzden çok dikkatli, taşa dokunmadan önce çok düşünmem gerekiyor. Yaramaz olduk mu burada oyunu direktman kaybedebiliriz. Oyunun bütün taşları kaybettiniz bile sadece şahınız kaldıysa oyunu kaybetmiyorsunuz.
Bütün amaç rakibinizin şahı, şurada siyah arkadaşımın tuttuğu şahı mat etmek. Mat ne demektir?
Ben nasıl yaptım?
Oyunu kazanmak demek satrançta mat etmek demektir.
Öğretmenim, ben takla atabiliyorum.
Tamam.
Bak.
Şimdi takla atmak satrançta işe yaramıyor.
Hayır.
<laughs> Satrançta amaç şahımızı korumak.
Sadece ben sana gösterdim. Ben sadece öğretmenim. Ben sadece sana göstermek istiyorum.
Anladım. Tamam. Şimdi satrançta şahı koruyoruz. Şahı koruduktan sonra biz maçı kaybetmiyoruz. Şahını korumayan taraf maçı kaybeden oluyor. Burada piyon, kale, at, fil, şah ve vezir olmak üzere 6 çeşit taşımız var. Kim sayacak bu 6 çeşit taşın adını bana?
Sen de.
6 tane taşın ismini kim sayacak?
Öğretmenim bu neydi? Kale.
Arkadaş saysın bakalım. Haydi arkadaşım. İsim neydi bu arada? Tuğra, say bize taşların adını.
Piyon, at, fil, kale.
Kale. Bu ortadaki iki büyük taşımız. Şu iki arkadaşlarımızın tuttuğu. Vezir ve en önemli taş dedi şah. Şah ve vezir. Değil mi? Şimdi bunları oynatmak için ilk başta toplamda piyonlar bir ya da iki adım gidebiliyor. Benim bir açıda yapabileceğim hamle sayısı o zaman kaçtır diye sorduğumda piyonları sayarsak bir ya da iki oynamak şeklinde kaç piyonum var? Kim sayacak hemen hızlı şekilde?
Ben.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 8.
Piyon. Piyon.
8.
Bunlar değil. 8 değil mi? Çok hızlı gördü. 8'i gördü mü herkes 8 piyonumu? Gördük. Bu 8 piyon bir adım ya da iki adım gidebiliyor başta dedim. O zaman kaç hamle yapabilirim ben ilk başta piyonlarla? Bir adım ya da iki adım gidebilen 8 tane piyonum varsa kaç hamle yapabilirim?
1 ve 2.
8 tane piyonla iki çeşit hamle. Ya bir adım ya iki adım. Ne yapar? Şöyle düşünelim. 8 tane arkadaşız. Ya bir adım atıyoruz ya iki adım atıyoruz. Herkes iki hamle yapabiliyor gibi düşünürsek kaç hamle yapar? 16, harikasın. 16 hamle yaptık.
Abi.
Bir de atlarım var.
Hani kalk.
Atlarım da L şeklinde gidiyor. Onunki çok değişik. Evet, başlangıçta şöyle açıklıyor. Dıgıdık dıgıdık dık diye taşların üstünden atlayabiliyor. Şöyle gidiyor. Dıgıdık dıgıdık dıkı diğer yanda yapıyor. Ya da Şuradayken mesela yapalım. Şu siyahı da alalım. Gösterelim bakalım, bir dıgıdık dıgıdık dık yapalım. Dıgıdık, dıgıdık, dık. Bu atlar ilk başta buraya ya da şuraya oynayabilir. Öbür at da aynı şekilde iki beyaz yere oynayabilir. O zaman benim ilk başta yapabileceğim hamle sayısı 16'ya 4 tane daha ilave edersem 20 hamle var. Ama sonrasında bu 20 hamle çok fazla oluyor. Burada çok düşünüyorsun işte.
Ablamlar nerede?
Amaç ne dedim? Şahı korumak. Değil mi?
Ben de
Evet.
Efendim.
Öğretmenim şuyu düşürürlerse onlar mı kazanıyor?
Şah kaybederse o kişi kaybediyor, diğer taraf kazanıyor. Peki şahlar kaybedilmezse berabere oluyor mu? Evet, berabere de bitebiliyor. Sen neyi kazandın mesela?
Peki öğretmenim kral gidebiliyor mu?
Tamam. Kral da bir adım gidebiliyor. Şah dediğin yani kral. Değil mi? Bir adım gidiyor.
Sadece buraya kadar.
Önündeki arkadaşlara önce yol vermesi lazım. O giderse bir adım mesela, şah da bir adım gidebilir.
Satranç oynamaya
İşte anlatıyorum ben. Öğrenmek isteyen var mı? İşte öğrenmek isteyen beni dinleyecek. Piyonlar ne dedim? Bir adım ya da iki adım ilerliyor. Kaleler düz ilerliyor. Mesela şurada bir kale dümdüz buradan tam karşıya geçebiliyor. Ama önünde bir arkadaşı varsa geçemiyor.
Geçemiyor.
O yüzden kaleler ilk başlangıçta şöyle başladığı için, gördüğünüz üzere önünde ve yanında arkadaşı olduğu için hareket edemiyor. Hareket etmesi için önündeki arkadaşlarının önce oynaması lazım. O yüzden ben ilk başta piyon ya da atları oynatabiliyorum. Filler de kaleyle çok benzer. Sadece farkı ne? Çapraz gidiyor olmaları. Çapraz gittiği için bir fil, dikkat edin beyaz karede, hiçbir zaman beyaz kareden siyah kareye geçemez. İlginç değil mi? Tahtada gördüğünüz üzere. Şimdi beyaz karedeyim. Çapraz giderken hep beyaz kareler. Dikkat et bak. Hep çapraz gidiyorum, hep beyazlardayım. Hiçbir zaman siyah geçemedim. Ama kalelerde öyle değil.
Geçebildim.
Burada piyon geçebildi. Ama bir fil daha var. Dikkat ediyoruz şimdi bakın. Bu fil hangi renkte? Hangi renk karede?
Siyah.
Siyah. O zaman o da siyahta.
Hocam, hocam bu da siyah. O da, o da.
Ne diyeceğim? Bu fil, bu fil. Şimdi bunu her zaman ne renkte gidiyor? Siyah. Bu her zaman beyazda gidecek. Demek ki bunların dizilişi bile çok önemli. Orada da siyah taşlar için de aynısı geçerli mi bakalım?
Beyaz.
Ben gidiyorum.
Beyaz.
Orada fillere dikkat ettiğimizde o
Yani
Beyaz yerlerde olanlar beyaz yerden gidiyor, siyah
şekilde.
bu beyazda gidiyor, bu siyah.
yerlerde olanlar siyah yerlerden.
Her zaman siyah yerlerden gider.
Ben Türkiye'ye geçiyordum.
Vezirimse en önemli yardımcısı şahın vezir. Gördüğünüz üzere çok büyük değil mi ikisi?
Bak benim boyumda.
Bu iki büyük arkadaş çok büyük.
Bu da büyük. Bu da büyük.
Neden? Bu vezir şahtan biraz küçük. En önemlisi o zaman kim? Şah. En büyük, en önemli.
Bir de
Vezir hem kale hem fil gibi hareket ediyor.
hocam bu da beyazda duruyor. Bu da.
Şimdi burada bir fark daha var. Bu vezir ne renkte?
Siyah.
Bu şah daha doğrusu siyahta. O şah hangi karede?
Bu beyaz. Bu beyaz. Bu da beyaz. Bu da.
Evet. O zaman rakibe ne istiyor? O orayı almak istiyor. Siyahları ülkesine almak istiyor. O zaman da savaş başlıyor işte. Duydunuz mu son dediğimi? Burada bak dikkat ediyorsun. Siyah kareyi basıyor, yani o ülkeyi almak istiyor. O ülkede olmak istiyor. O da beyaz ülkeyi almak istiyor ve savaş oluyor. Savaş oynuyorlar.
Diyor bu beyaz.
Evet, aynen öyle. Sen bir taraf beyazlar, bir taraf siyahlar oluyor. İki kişi oynuyor. Sırayla oynuyor. Hiçbir zaman iki hamle yapamıyorsun. Bir hamle yapabiliyorsun. O yüzden çok iyi düşünmen lazım. Rakibin de hamle yapıyor. Hep düşünüyorsun, acaba rakip ne yapabilir? Rakibin hamleye de belli. Sen ilk baş kaleye oynayamıyorsun ya. O da oynayamıyor.
Buraya mı?
Onun kale oynatması ihtimali için o piyonun oynaması lazım değil mi? Ya da o atın oynaması lazım. At oynarsa ilk başta, sonrasında kaleye oynayabilir miyim? Evet, oynayabilirim. Hepsi kurallı. O yüzden hepsi hesaplamalı. Hiçbir zaman şans yok. Şansı yok bu işin. Hepsi kural. Ama dikkat lazım. Uslu olmak lazım. Çünkü dokundun mu bir taşı oynuyorsun mesela, onu mecbur. Onunla oynuyorsun, evet. Evet.
Buna dokundum bu.
Öğretmenim bu...
Bu taşı oynayacağım ki kale oynayayım ya da atı oynadım, bunu oynarım. Buraya gelmek istiyorsam ne olacak? Bu oynayacak. Efendim.
Mesela buna değdim mi?
Ona değdim mi oynayacaksın. Ama nereye gidecek o? Hiçbir yere gidemiyor değil mi?
Hocam bu atla oynadıktan sonra Oynuyor değil mi?
Bunun çekilmesi lazım.
Nasıl? Bu at atlıyor. Sadece atta var atlama. Dıgıdık, dıgıdık, dık diye gidiyor. Ama şah oynayamıyor ilk başta. Şahın oynaması için piyon oynayacak. Değil mi? Mesela bu piyon oynarsa şimdi kim oynayabilir oldu? Bunu oynatalım bakalım. Kim oynuyor oldu şimdi?
Öğretmenim.
Fil oynayabiliyor mu bak? Efendim.
Ben ortaya dedim. Mesela ben
Hareket et de bakalım. Dıgıdık dıgıdık dık yap bakalım.
Hocam ben
Birer adım birer adım bak. Buradasın. Oynat bakalım dıgıdık dıgıdık dık diye.
O zaman
Dıgıdık dıgıdık dık. Bak hareket basit. Bir daha yapalım beraber. Hadi gel beraber yapalım bak. Alalım beraber. Tut sen de.
Ağacı görüyor musunuz? Bir arkanıza dönün bakalım.
Ha, evet.
Ne yazıyor ağaçta? Bir yazıyor. Neden bir yazıyor?
Ozan gelir misin?
Ozan. Neden bir yazıyor bu ağaçta Ozan?
Ne?
Neden bu ağaçta bir yazıyor biliyor musun?
Neden?
Neden? Çünkü bugün buraya gelen en küçük arkadaşımıza dedik ki biz bir tane ağaç seç dedik. O da geldi bunu seçti. Hatta bana fotoğraflarını ve videolarını ulaştırdı arkadaşlar biraz önce. Bunu biz böyle astık. Dedik ki ilk organizasyonumuzun iyi yaşam buluşmalarının ilki. Ve burada size biraz önce doldurttuk hangi isimleri önerirsiniz diye. 4 kişi bereket işaretlemiş, 1 kişi umut işaretlemiş, 2 kişi kardeşlik. Epsilon nedir? Sonsuzluk siz mi? 4 kişi epsilon işaretlemiş. Şahin 1 kişi, 3 kişi sevgi, 2 kişi yaşam, 1 kişi nefes. Bu durumda 4'e 4 oldu. Evet, epsilon ve bereket arasında kaldık. Neyi tercih edelim? Son bir oylama mı yapacağız?
Epsilon'u kim koymuştu?
Akın hocam.
Kim?
Beraber.
Tabii birlikte karar verdim.
Ha, evet.
Sonsuzluk demekmiş. Ben de ilk kez.
Aslında sonsuz, sonsuz bir ağaç bu.
Sonsuz.
Yani bence de o zaman epsilon olsun.
Ya benim tercihim o yönde.
Evet. Peki herkes hemfikir mi? Ben böyle noter gibi oldum. <laughs> Peki o zaman epsilon diyoruz.
Evet.
Tamam. Tamam.
Tamamdır.
İlk ağacımızın adı epsilon.
Ağacımıza epsilon yazacağız.
Ben en büyük oldum. Merhabalar.
Evet, yazmayı bilen bir arkadaşımız var mı aranızda?
Ben nefes ben. Merhaba ben. Nefes ben en büyük oldum.
Evet, bir kalem al içer oradan.
Sizden en büyüğüm.
Evet, sen var mı kalem?
Ya bunu hikayeye koyalım ya.
Tabii ki.
Bak o beyaz kağıda epsilon öyle yazabilecek.
O işte ben de bu yetkili. Yani şeyi şöyle söyleyeyim.
Patlat.
Sizin o bahsettiğiniz
Arkasında bir şey
Patlamadı bunlar ama böyle yapacağız.
uluslararası belge dediğiniz şey herhangi bir kurumda
Bak.
Evet.
geçerli olan
Evet.
Patlamadı. Yanlış patlattık.
Ben
yerleri diyorlar ona.
Hadi sen patlat.
Ben de patlatabilir miyim?
Tabii. Bir dakika.
Ben de.
Kurs ne?
Ben de.
Bir dakika.
Ben de.
Yanlış açıldığı için.
Ben.
Mesela oralarda kullanılabilir. Ama o
İçinden alın.
Epsilon yazıyoruz.
yer milli eğitime bağlıysa o belge işi geçersiz olur.
Ben de yap.
Ha?
Çünkü milli eğitim
Buğra yazıyor.
Aferin işte öyle.
özel usulü
Durun.
Hadi bakalım.
Ablacığım bir dakika. Galiba burada.
öğretmeni atama yapması
Epsilon.
Ben de.
Oradan da değil ya. Yanlış yaptık ya.
var yoga öğretmenliği var ya.
Bir numaralı ağacımızı seçtik İyi
Al bakalım.
Yoga diye geçmiyor.
Yaşam Akademisi'nde.
Ha? Ozan'a bak.
Normalde ona işte onu hatırlayamadım biraz önce.
Evet.
Genel bir isim var.
Ben de. Ben de.
Birinci ağacımızın adı Epsilon.
O ismin adı altında veriliyor o yoga eğitimi.
Ay ne güzel be yavrum.
Birinci yaşam buluşmalarını böylece
O eğitim de eğer milli eğitime bağlı bir özel
Bravo sana.
saat 8 itibariyle
kurumda verilecekse o kurumun
Bravo.
Epsilon'u seçtik. Epsilon sonsuz demek.
çalışan herkes milli eğitime bağlı, o belgenin olması lazım. Sadece söylemeye çalıştığım
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz herkese, tüm emeği
Ben de. Ben.
ya da sallıyorum halk eğitimde falan öyle bir şey yapılırsa sorun yok.
geçenlere. İyi ki varsınız, iyi ki bir aradayız. Bundan sonra da sanıyorum daha farklı etkinliklerde sizlerin beklentileriyle,
Hadi al bak bunları da dur Ozancığım. Bu kardeşe de verelim. Sen al.
Bana da ver. Bana da.
görüşleriyle iyi yaşam
Al.
Bana da.
Haydi.
bir değil sonsuza doğru
Ben de.
Tamam sana da vereceğim.
ilerlesin ve hepimize, çocuklarımıza
Aferin.
Alkışlayalım artık bunu.
bereketli, iyi, başarılı günler olsun.
Tamam. Dur bir dakika tatlım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Al bakalım. Sana vereceğim. At Ozan.
Evet, çocuklarımız da burada Yelda'cığım.
Al bakalım.
Daha içinde var.
Ha?
Böyle bir parti vardı yani.
Evet, harika.
Böyle bir parti verdik bitti.
Ben de yapacağım.
Bitti galiba.
Benim
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
<laughs>
aklıma daha iyi bir fikir.